Evet sevgili Boğa Burcu, haftalık kısa süreli Boğa Burcu kahve falı bakımıma hoş geldin. Bakalım bu kısa süre içerisinde, bir haftalık süre içerisinde Boğa Burcu'nu ve burcumu, ben de bir boğayım biliyorsunuz. Bakalım neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet sevgili boğalar, hangi kapı açıldı size veya hangi kapının açılmasını bu kadar istediniz de öyle büyük bir kapıdan geçeceksiniz ki bu artık devlet kapısı mı diyeyim, yani hedeflediğiniz en üst düzey bir yer bu. Ellerinizi açmışsınız, dua etmişsiniz, gökyüzünde sanki bir kapı açılmış sevgili Boğa Burcu. Çok güzel, ben de şaşırdım şu an yani şu bir hafta içerisinde yani kendimle alakalı söyleyeyim, çok sıkıntılı, süreçli, hastalıktı, oydu buydu, yok bu, bakiye sıkıntıları. Ha, şu an açınca şaşırdım çünkü bu fal çok farklı. Yani burada bekar olan Boğa burcu için çok net bir şey söyleyeceğim. Hani balon etek gelinlik oluyor ya, böyle aşağıya doğru, yani belden itibaren böyle balon gibi oluyor. Öyle bir gelinlik değil. Aşağıya doğru, yani balık etek şeklinde bir gelinlikle dünya evine giriyorsun sevgili Boğa burcu. Şimdi bekar olan bayan Boğa burcu için bunu söyleyeyim. Bu çok net. Evli olan boğa burçları içinse şunu söylemeliyim. Erkek boğa içinde, bayan boğa içinde. Neyi hedeflediyseniz, yani iş kapısı mı, rızık kapısı mı? Belki de hani çoğunuz rızık kapısı dilediniz, bilmiyorum. Yani bir gelir daha mı ne artık, bu kapı yani resim gibi açılmış vaziyette. Çok net yani. Çok güzel. Ellerinizi açıp şükrediyorsunuz. Evet, bir de hiç ummadığınız anda sevgili boğa burçları, transit veya paralel halde, yani transit demeyeyim de paralel. Paralel ne demek? Yani bir seyahate çıkıyorsunuz. O seyahate çıktığınız, döndüğünüz gibi bir daha seyahate çıkıyorsunuz. Yani bu kadar mı bereketli bir seyahat olur yani? Hani ay abla işte durumumuz yok, neyin seyahati, neyin bilmem nesi demeyin. Bu inanın kendiniz de inanamayacaksınız. Çok güzel günler sizi bekliyor.
Yani şöyle örnek vereyim. Mesela diyelim atıyorum memlekete, atıyorum bir şehir söyleyeyim. Bursa, işte İnegöl, bir yere ben ailemiz bayramda ziyarete gideceğim. İşte annemi babamı. Gidiyorsunuz. Ha, hemen dönüşte de derhal daha böyle hani valizlerinizi açmadan etmeden o derece, yani belki de bir gün sonra alakasız Marmaris'e gidiyorsunuz falan gibi bir süreç. İnanın böyle tezat, paralel, garip bir yolculuk ama çok mutlu, çok huzurlu, harika bir tatil şeyleri gözüküyor. Para işleri çok yolunda, çok tıkırında olacak. Yani çalışmıyor olsanız bile, emekli olsanız bile, ev hanımı olsanız bile rızık yağıyor boğa burçları. Rızık. Hiç ummadığınız yerlerden rızık geliyor, o kadarını söyleyeyim. Bir de burada erkek bir boğa görüyorum. C harfli. Kısa boylu C harfli erkek boğa. Neyi bekliyorsun? Neden kendini bu kadar yalnız hissediyorsun? Yapayalnız kendini, yani öyle bir resim var ki burada. İki tane kayanın ortasında sen kendini oraya hapsetmişsin. Asla da oradan çıkmıyorsun. Orada öyle oturmuş bekliyorsun. Ama sana şunu söyleyeyim. Ne eş düşünmüşsün ne başka. Senin tek bir hedefin var. O da devlette resmi işim diye tepiniyorsun. Bu resmi iş geliyor. Sevgili C harfli erkek boğa burcu resmi işini biraz genç olarak, yani genç derken hani şey koyayım, yani 20 ile atıyorum 35 arası diyeyim, yani hani böyle işini yakalıyorsun ve hani hedeflediğin, yani bu kadar sıkıntıdan ve yalnızlıktan sonra bu işini eline alıyorsun sevgili C harfli boğa. Bayan boğa'da dediğim gibi tez vakitte tez zamanda dünya evine, evlilik yoluna doğru bir kapıdan içeriye çok hızlı bir şekilde giriyorsun, yani çok net burada. Yani boğa burcunda bir milat var burada sanki. Hani bir anda kader değişiyor. Kader bambaşka bir noktaya doğru dönüyor. O kadarını söyleyeyim ama olumlu. Bu zamana kadar çekilen cefalar, yani hepiniz aşağı yukarı Allah lafzını bilirsiniz. Emri gerçekleşiyor. Hani ol der olur denir ya, kün feyekün, bu şekilde.
Erkek boğalarda da yüzük takacak olanlar var, bayan boğalarda da. Evet, bir de burada İtalya'ya ait bir harita. Yani hangi boğa burcu İtalya'ya gidiyor? Bir İtalya seyahati yolu açılmış vaziyette. Çünkü çizme şeklinde bir harita, yani bayağı burada İtalya'yı görüyorum ben. Bir seyahat yolu açılıyor sevgili boğalar. Yani boğa için zirve, mutluluk, huzur. Evet, isminde T harfi bulunan erkek boğa. Yüzüğünü yani karşındaki teklifini kabul ediyor ve yüzüklerini alıp koşturarak gidiyorsun. Artık kız istemeye mi, bu yüzükleri takmaya mı bilemem, gelini alıyorsun yani. Çok ilginç, Boğa burcunda bu hafta erkek boğalar yoğunlukta. Yani bu neyle ilgili bilmiyorum. Hani pek de hani erkek izleyicim yok diye bir genelde bayan ağırlıklı ama bu hafta çok ilginç bir şekilde böyle erkek boğalar baskın çıkıyor yani falda. Ya da onların frekansı beni yakaladı belki. Hani şu kendini çok yalnız hisseden C harfli erkek boğa burcu, kısa boylu bu arada. Yani çok net burada çıkıyorsun. Belki çok dua okudum, bilmiyorum, frekansıma girdin. Evet, sen de şöyle söyleyeyim, bu kariyeri tamamladıktan sonra yüzüklerini takıyorsun. Evet. Sen de ama yani öncelikli sıraya bu hükümet işini çok çok öne almışsın. Kesinlikle işim olmadan asla diye tepinmişsin ve bunu gerçekleştiriyorsun. Boğa burcunun hanesinde dua okumaları var. Yani dileklerin gerçekleşmesi, hanenin aydınlanması, bütün sıkıntıların yani bir anda hani ne derler böyle ne bileyim bir kahveye hani süpürürsünüz de böyle bembeyaz olur ya ortalık. İnanın böyle çıktı yani. Yani ben de şaşırdım çünkü bu dediğim gibi şu geçirdiğim bir haftayı size anlatamam yani hani paylaşmak da <laughs> istiyorum. Yani o kadar üst üste geldi ki hani hem maddi hem hastalıklar, yani üst üste gelen şeyler. Fakat dediğim gibi inşallah yani ben de <laughs> yiyorum diyorum, çok güzel. Gerçekten Boğa burcunun bu haftaki falı çok çok iyi. Evet, şimdi Boğa burcu, nedir bu rızıklar? Yani bu kadar da külliyetli ne yaptın sen? Nereden bu kadar gelir elde ettin Allah'ım?
O kadar üst üste iki büyük yüklü, yani hani Ramazan ayındayız, belki zekattır, fitredir, hani işte babam emekli, işte fitresini bize verir de falan. Böyle değil bakın boğa burçları. Bu şekilde değil. Veya atıyorum şuradan şu kadar para gelecekti, maaşımdı falan, geçin onları. Boğa burcu için şu kısa dönem içerisinde peş peşe gelen, bakın birbirine bağlı bir de öyle bir şey ki hani arası ve zamanı yok. Peş peşe iki büyük toplu meblağ var. Birbirine de bağlı, yani bağlı olmayabilirdi ama birbirinin peşi sıra geliyor. Ve hanenize giriyor bu paralar. Cebinize giriyor. Yani bayağı fazla. Artık bunu neye çevirirsiniz, nasıl değerlendirirsiniz bilemiyorum. Çok çok güzel. Evet, bir kişi de burada bayan boğa burçları. Bu erkek kalbini, hani öyle bir resim var ki burada, kalbini yerinden söküp ellerinize veriyor. Yani o derece yuh artık diye. Yani burada resmen hani böyle <laughs> aşağı, yani kalbim al senin gibilerinden böyle bir, yani sizin gücünüz karşısında kalbini sizin önünüze atıyor bu insan. Al bu kalp senin diyor yani. Yani paralarınızı hanenize sokmaktan fala bakamıyorum. Hani bu kadar mı bereketli bir fal olur? Ha, boğa burçları tek bir şey var burada. Göz mü acaba dedim. Değil. Şimdi boğa burcu. Burada bir eviniz daha oluyor. Varsa eğer. Bir eviniz varsa eğer bir eviniz daha oluyor. Eviniz yoksa eviniz oluyor. Ama bu Allah'ın emri. Çok net. Ama bu şey nasıl anlatayım? 2+1 ya da 1+1. Yani kesinlikle 3+1 değil. Şey de olabilir. Tek katlı bağ evi. Ya da apartmandaki 1+1. Hani öyle düşünün. Bu şekilde. Zaten öyle istemiş misiniz ne? Hani ufak olsun şey olsun. Hani öyle bir şey oluşmuş kafanızda. Evet, uzun boylu bir boğa burcu var burada. Yine erkek, yine <laughs> erkek bir boğa burcunun frekansı. Bu erkek, uzun boylu erkek boğa burcu bu evi evet çok istemiş gözüküyor.
Yani kendisi uzun boylusun, büyüksün ama istediğin ev küçük bir ev. <laughs> Yani ilginç. Öyle bir şey var burada. İsmin içinde S harfi olabilir. S harfli boğa burcu. İstediğin evi alıyorsun. Burada çok net gözüküyor. Evet, bir de masa başına kapanmış haldır haldır çalışan bir boğa burcu bayan var burada. Yani bir kolunla evrakları yetiştirmeye çalışıyorsun. Hangi işte çalışıyorsun? Nedir bu böyle, maliye midir? Bir devlet dairesi ama yani isminde E harfi var. Yani sana rahat huzur vermiyorlar. Her şeyin mükemmel. Haşa, yani her şeyin çok çok yolunda. Çok güzel. Fakat iş yerinde en büyük şikayetin ya benden neden aynı anda iki işi birden istiyorlar diye krizim var. Yani bir elinle evrakları yetiştirirken diğer elinle de masa başında bir şey yazmaya çalışıyorsun. Yani aynı anda senden iki şey isteniyor gibi. Bankacılık mı ne artık çözemedim. Ama yani durum bu. Yapacak bir şey yok. Ortam bu. Ama sana da bir anahtar var. Sen de bir ya mülk ya araba alıyorsun. Bayan Boğa Burcu. Sen, yani bu kadar zorlanıyorsun. Evet, oradan oraya yani böyle bir çıldırmak üzeresin artık. Yeter artık diye dinlenemiyorsun da bir türlü. Kilolusun da görüyorum buradan. Böyle balık eti. Ama hedeflediğin anahtar sana geliyor. Hatta belin ağrımış yeter artık diye yani böyle bir durum. Evet, gücünü eline tamamen alıyorsun sevgili Boğa Burcu. Yani bu hafta Boğa Burcu'nda yüzük takma, evlenme, yurt dışı, ev alma, resmi işini yakalama ama çok net gördüğüm çok yüklü, toplu iki büyük meblağın öyle böyle değil. Bu maaş değil. Atıyorum size verilen bir fitre zekat değil. Bu bambaşka bir olay. Çözemedim hani ne olduğunu. Miras desem hani çok yüklü bunlar. İnşallah yani gönlünüzce olur. Çok yüklü iki büyük meblağ giriyor boğa burçları. Hadi bakalım hayırlısı. Ben de şaşırdım dediğim gibi çünkü çok zor bir haftayı geride bıraktığım için hem maddi anlamda hem sağlık yönünde yani üst üste gelen şeyler bütün boğalar bunu geçirdim bilmiyorum. Böyle bir durum söz konusu.
Evet, hane içerisinde aydınlanmalar, kutlamalar, yani biraz fazla hareketlenebilirsin. Hadi bakalım her şey istediğim gibi oldu yapıp heyecan yapıp hani bir an önce kendini dışarılara atma falan filan. Ben de onu yaptım da bu şeye dikkat etmek lazım. Maske vesaire. Biraz da viral enfeksiyonlar çok fazla. Dediğim gibi o konuda da uyarayım diyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum sevgili boğa burçları. Kendinize iyi bakın diyorum. Şimdilik haftalık kahve falı yorumum bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kalın.